Aziz. Bu böyle olmayacak. Kızlar, Abdülaziz'in ruhunu çağırıyoruz.
Kızım, senin başka işin gücün yok mu?
Ne o? Korkuyor musun?
Ben mi korkacağım?
Ay çağırsak mı gerçekten? Gelir mi ki Abdülaziz?
Bilmiyorum ki. Gelir mi Ayça?
Bilemeyeceğim vallahi. Çağırana da bakar tabii. E koskoca padişah. Öyle geldiğince gelecek değil ya.
Ay olsun ya, çok heyecanlı. Çağıralım biz yine de.
Ya ben korkarım. Yapmasak. Ay ya da yapsak mı ne?
Çağıralım çağıralım.
Çağıralım çağıralım.
Ana efendim.
Ayça'cığım.
Efendim Erol'cum.
Yapma ya.
Ne oldu? Niye fısıltıyla konuşuyorsun?
Şşt, Ayça hadi bir an önce başlayalım ya, eğleneceğiz.
Evet ya.
E, fısıltıyla konuşma Erol'cum. Bizimkiler uyuyordu ondan ya.
Ya Tuğçe sen korkarsın. Çık istersen.
Korkmam ya.
Siz ne konuşuyorsunuz öyle fıs fıs fıs? Ayça ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Ya bir şey yapmıyoruz Erol'cum.
Bu ruh gelir de gitmezse o zaman ne yapacaksın?
Ne? Ayça ya bu ruhlar çıplak geliyorlarsa?
Ay, Ay düşünemiyorum çok. Ya neden çıplak gelsinler? Öldüklerinde üzerlerinde ne varsa o.
Ha tamam o zaman yazık küçükler var.
Alo sen beni dinlemiyor musun kızım?
Dinliyorum Erol'cum. Yarın konuşalım Erol'cum. Hadi çok öpüyorum seni canım.
Tamam tamam. Tamam. Millet bomba, kızlar ruh çağırıyor.
Şimdi çağırıyor muyuz yani?
Herhalde çağırıyoruz.
Ya ama başından söyleyeyim ben geriliyorum ya.
Ya aman. Ya çağıralım gitsin ya.
Hadi hadi.
Ya gelir de gitmezse gerçekten?
Ay gelsin gelsin misafirimiz
Hadi hadi başla başla. Aç aç.
Hadi çağıralım abi.
Tamam tamam. Sessiz. Arkadaşlar ruh çağırmak için özel bir ortam yaratmamız gerekiyor.
Boğulacağım dur çekil çekil. Bir dakika bir dakika. Şş, özelliği var. Hands free. Eller serbest.
Evet. Bunun için hadi iş başına.
Hadi hadi ışıkları söndürelim. Çağıralım şu Abdülaziz'i. Teşrif et.
Bir dakika, bir dakika.
Ne haber millet?
Ha. Aa kaptan gel gel. Şamatayı kaçırma. Süper ya, kızlar yatakhanede ruh çağırıyorlar. Ayça'nın telefonundan canlı.
Ciddi misin lan? Oğlum ne film olur bundan ha?
E olsun abi o zaman. Yalnız arkadaşlar herkesten ikişer milyon çıkar değil mi?
Çıkar çıkar.
Şişt, dur abi şimdi değil ya. Ne yapayım ben şimdi parayı? Yarın. Şimdi ne yapacağım? Şimdi kontürler gidiyor diye. Hep Erol'a girmesin değil mi abi? Tabii.
Çıkarız çıkarız.
İki buçukta çıkar, üçte çıkar icabında.
Kesin Ayça'nın başının altından çıkıyor bunlar değil mi? Ha.
Tabii kaptan ya. Aşkıma bak. Hayal gücüne bak.
Ne yapacağız peki Ediz? Abi düşünüyorum.
Düşün abi düşün.
Ya Erol peki ya kızlar bizim bu telefonu dinlediğimizi anlarlarsa da bizim eğlencemiz mahvolursa?
Oğlum onların ruhları duymaz şimdi.
Hayatta fark etmezler abi. Akılları başlarında bile değil.
Oğlum şansımızı zorlayacağız. Olmadı arada kontrol ederiz.
Dönüş yok artık abicim. Okyay'dan çıktı bir kere.
Sus lan.
Fırladı, ne yapacağımıza karar vermemiz lazım. Ne yapacağımızı bulun arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Ya baba o değil de esas kimin ruhunu çağırıyorlar onu bulmamız lazım.
Ne bileyim abi, o kadarını duyamadım ki.
Kim olabilir?
Kim olabilir abi?
Kim olabilir?
Ya? Hakikaten ya, kim o? Aa, aa, Abdülaziz! Sultan Abdülaziz!
Abdülaziz mi? Ne alaka ulan, Abdülaziz Osmanlı padişahı.
<laughs> Abi Ayça bugün resmen bana brief verdirdi kantinde ya Abdülaziz hakkında.
Brief mi? O ne lan?
Ha, sen anlamazsın. Abdülaziz, Abdülaziz.
Buldum! Evet.
Ne? Ne buldun?
Yürüyün.
Nereye?
Ne buldun lan?
Ne buldun Erol?
Hadi hadi yürü.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Yürü.
Yavaş yavaş.
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan